Haydi bakalım. Ulan şeyde RP de kasmadık ya. En azından biraz RP kasaydım. Neyse dur bakalım. Şimdi nereye atlayacağım? Ruins'e. Şöyle Ruins'e doğru gideyim. Daha şu atlayan olmadı lan. Ha şu atlayan oldu pardon. Bir an bende bağa girdi oldu da. Vay oynamalı da epey zaman oldu ha PUBG'yi. Hadi ben kaçar. Şuraya iki eve gitsem yok, şuraya gideyim abi direkt ya. 2-3 tane ev var orada. Dur bakalım. Ulan bu arada şey de olsaydı Kaos Uğur. Lan çocuk bana yazmış veya bilmiyorum. Kim şey yaşlı ama. Oyuna giriyorsun niye şey yapmıyorsun? Kabul etmiyorsun. Vallahi bu oyuna girdiğim yok PUBG'ye. Çünkü bu emülatör olduğu için emülatöre fazla girmiyorum artık. Mobil daha çok sarıyor. Mobil şeyler, oyunlar. Hadi bakalım. Tamam hadi çabuk. Ulan vallahi unuttum PUBG'yi resmen ya. Silah ver, silah ver. Lan dürbün ne yapacağım, silah ver. Ulan arbelet veriyor ya. Tamam neyse en azından yelek verdi. Dur. Şöyle yapalım. Şu eve gir. Kardeşim acaba... Vallahi oyundan çıkacağım artık ha. Bu arada hala silah yok bak. Hatta böyle girişim artık adama. La oğlum bir vektör mektör SKS bir şey versene lan. Ha bu da olur. Nerede? Tamam. Nene King. Nene. Aman dur nene. Senin çevir var mı lan kıyafetini? Senin kıyafetin bayağı iyiymiş dur. Hah. Bende bile yok lan gavur, nereden aldın onu? Yalnız ben çok yanlış yere atladım sanki ya. Bu arada ben kulaklığı değiştim, hiç ses kasamıyoruz bu arada. Abi hiçbir şey yok. Hiç vallahi ses duymuyor biliyor musunuz? Gram ses yok şu an. Böyle çok hafiften ses duyuyorum sadece. Onun dışında ses yok. Vallahi. Neyse gideyim artık ben. Şu yukarıdan ses geliyor biraz Ruins'ten. Vallahi Uğurcuğum kardeşim oyuna giriyorum ben ama seni göremedim o yüzden. Şansına küs. Vallahi baktım önce. Oyunda olsun çağıracaktım. Bu arada ses vardı ama ses kesildi. Ses var gibi abi. Abi ses var ya. Hem de çok yakın. Nereye gittin lan? Bak ses var abi de nereden bu sıkıyor? Görmüyorum ki yavru.
Neredesin lan? Ha burada. Nereye sıkıyorsun oğlum? Vallahi diyorum ses hiç duyulmuyor. Acaba onun bir lootu var mı? Lootuna gitsem mi? Lootuna gideyim ya. Bot büyük ihtimalle bu. Bot da hiç benzemiyor ha. Abi bu Kaptan Mutlu setini kim dağıttı bunu? Haydi bakalım. Aha. Bir tane yedi ama. Ne saklanıyor lan orada? Hadi bir 556. Hadi Batosunum bir işe yara. Aha sıkar. Gel. Tamam. Pekala. Bu arada bura Pochinki'ye mi geldik lan gele gele? Valla Erangel normal hiç oynamam ben. Erangel'e hiç girmiyorum normalde. Valla bilirsin. Allah. Bize ekmek çıkar mı oradan? Çıkar, niye çıkmasın ki oğlum? Lan ne yaptık biz ya? AKM de alacaktık. Aha. Hı. Aferin lan, iyi şey toplamışsın manyak. Hadi gidelim. Buna bir dakika. Şunun bırak bir tanesini. Çünkü epey bir yer kaplıyor. Ops. Biraz da mermi alayım şuradan. Tamam. Bu arada ben daha da niye sıkamadım? Oğlum elimi terledi lan. Vallahi diyorum şu an hiç ses yok kulaklıkta. Bak full açtım. Şu an full. Çok az ses geliyor, çok az. Yakında bir ses geldi. Yok abi kendi sesim herhalde o. Aa geliyor bir tanesi. Hi guys. Bot bak. Çünkü ölüme koşuyor manyak. Abi botlar harbi kafası kırık ama ya. Bir de eğiliyor bari bir de.
Artık gidelim buradan. Şu sisi yapmayın işte abi ya. Ne oldu şimdi? Daha vermedi alanı. 33. Ulan üfleyeyim bari. <laughs> Ha geliyor. Ulan senden botsun. Oğlum bunlar niye bot? Ulan benim kaskım daha bir miydi? Vay lan. Oğlum adam el bombası adam öldürüyor ya. El bombası da ya. Lan neden buldun adam acaba? Çok merak ediyorum. Burada adam yok. Ben görüyorum. Hiçbir kimse yok burada. Şöyle bir bakayım. Son 24. Burada kimse yok herhalde. Nereden gördün beni hemen? Dur bakayım. Hı. Sonunda bir şeyler oluyor. İçeride misin lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Duvara mı şey yapıyorsun? İyi alan verdi. Umarım karşıya vermemiştir. Ana vallahi karşıya verdi. Oğlum alan niye karşıya verdi ya? Üf. Vallahi ya. Aha Taski. Selam. Köprü dedi lan köprü. Ha köprülerdeydi. Niye kaymıyor lan bu? Aynen ya. Höst, höst lan höst. Gelme. Ne sıkıyor lan bana?
Hı. Ulan bir epey bir sıktı ama daha demin. Bir enerji içecek. Hah. Sis gitti lan sonunda, tamam. Şimdi o bana sanki... Aha bak çatıda bak. Bak. Ne yapıyorsun orada? Neye bakıyorsun orada acaba? Çık. Hayır. O kadar değil. Ağzına tüküreyim senin. Yapma be. Üf. Bizi yaktın, öldürdün. 11. mi olmuşuz? Vallahi oyuna girdim yok ki oğlum. Vay. 10 RP. Ne bu arada? Yalnız kurt 10 leş 785 hasar. Ne diyeyim, yapacak bir şey yok.